Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenim Emirhan'la Krasman oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Steve 2 adı.
Yeni seriye başladık. Diğerini kapattık. Diğeri kötüydü.
Hemen akmaya salça sürelim de. Dur şuna. Ya reklam reklam reklam. Gel buraya, 64 tane yemek vereceğim.
Kızım sus bak zenginler. Anne Allah aşkına ne saçmalıyorsun sen? Başlık parasını babaya veriyoruz, kıza değil. Kız el mahkum gelecek.
Kapının önüne akmak attım. Akmak köpeğe akmak atar gibi. Akmak attım.
<laughs> Ben seni gel. <laughs> Sakar. Sakar arkadaşlar. Sakar.
Arkadaşlar şaka yapıyor ya. Ben bir şeyler yapmışım var ya. Üf.
Arkadaşlar sonra bize soru sonra etkinliği yapacağız. Yani en fazla 2 ay falan yaparız çünkü
Evet, yarın 2-3 ay zor buluşuyoruz.
yani o yüzden vallahi şey neydi? Vallahi kusura bakmayın. Yoksa vallahi bu kanalı kapatırız.
Kanal zaten bir ara silindi.
Kapattık yani.
Kapattık, sonra tekrardan açtım.
Mahkum gelecek. Başlık parası mı? E siz
Öne bıraktım ekmeklerini.
Tamam, akmak. Ben tuvalete gidip geliyorum.
Akmağa salça. Dur senin ekmeğini alayım. Ekmeğe salça sürdüm mü?
Ben Tarık mıyım?
Evet. Bana. Arkadaşlar görüyorsunuz. Benim reklamlara tükürelim. Kötü reklamlar. Hemen hemen hemen. Gel hemen kapının önüne ekmek attım. Ekmeğe salça sürmüştüm.
Ta envanter kolu açık mı?
Açık. Beni öldürme sakın.
Bir dur, kalkanı aç bir kalkanını. Dur. Allah yer etti. Dedi sen dedi. Allah hakikaten.
Hadi gel. Takip et beni. Koş. Du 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 du. Bak arkamdan vurma sakın.
<laughs>
Emirhan bak yapma.
Ben senin.
Başlık parası mı? E siz beni satıyorsunuz, siz de satın alıyorsunuz öyle mi? Bak sen benim oğlanın resmini bir gör. Oğlunun resmini al bir tarafına sok. Terbiyesiz. Zaten sana istesem de vermem zaten. Bana bak mağara kaçkını. Sana moruk falan demem vallahi saçını başını. Nerede kaldı bu kız? Zengin kocayı da kaçırdı.
Spider-Man oyunlarında devasa
Nasıl görünüyor fark? Kore'nin dondurucu kış soğuğunda dışarıda yürürken şortla dolaşan Korelileri görünce şaşırma. Kore'deki kışlar her zaman oldukça soğuk geçer ve Koreliler artık buna alışmıştır. Her yer buz bile olsa bundan neredeyse
Spider-Man, Spider-Man.
Oğlum ölmüşüz.
Boğulmuş sustur, boğulmuş sustur. Dur geliyorum, merak etme.
Ya yeter ya.
Ben senin.
Oğlum ben değil, Krasman yapıyor. Krasman.
geçer ve Koreliler artık buna alışmıştır.
Krasman'ın ta.
Her yer buz bile olsa bundan neredeyse
Sana değil mi? Tıraşma diyeceğim kanka.
Ha.
etkilenmezler. Kore'nin dondurucu...
Selam Billy. 10.000 dolar için Kuzey Kutbu'na gidip bana kar getirir misin?
Arkadaşlar bu video sponsoru yok. İşte bir sponsor vardı, artık yok.
Sponsoru Mobizen.
Lan ben hala hayattayım. Ben kaçar.
Bekle geliyorum. Dur orada.
Lan ne, kim saldırdı? Allah. Tamam. Şimdi bu belki mısır düşebilir. İki şansım var.
Çık yukarı.
Allah. Allah yarabbim ya.
Nefesin tükenecek, çık.
Çıktım.
Gel yanıma.
Geliyorum.
Çabuk çık yukarı.
Dur, yemek yemem lazım. Ben.
Ben acıkmamışım. Ben tokum.
Gel ya buraya. Biraz dur.
Lama tükürüyor.
<laughs> Allah suslama.
Ahlaksız.
Kahramanların ilk versiyonları nasıl görünüyordu? Superman efektleri neredeyse tamamen çizimde. Evet, gerçekten Superman MCU'nun en şanssız karakterinin Thanos'un en güçlü askerlerinden biri olan Cull Obsidian olduğunu biliyor muydunuz? Adam resmen Thanos'tan bile beter bir şekilde öldü.
Biliyordum.
Hem de bir değil, tam iki kez. İlk olarak Infinity War'da Iron Man onu tek başına durduramayınca Wong devreye girdi. Onu
Anne ama reklamlar yüzünden hiç oynayamadık. Burada.
Sakın vurma.
Vurmam ben sana. Bak vurma.
Vuruyorum ki. Lan kalkan yaramıyor. Allah, vuramadım ya. <laughs>
Ben tamam.
Tabi bu oyunu hackleyebilir misin? Aa bak 12 daha. Creeper, creeper.
Ay, dur.
Creeper.
Patlatıyorum.
Dur dur dur, çekil çekil. Allah.
Patlattım. Hadi gel. Takip et beni.
Sen.
Yayı bırakırsan sevinirim Emirhan.
Efendim?
Yayı bırakır mısın? Emo ben gidiyorum, aşağı su koyacağım, atlarsın arkamdan.
Tamam. Ama yanlış yere koyma.
Dur atlama sakın. Öldüm.
Dur dur dur. Dur bir dakika.
Aa böyle yapabiliyorduk değil mi?
Eskilerde kaldın sen.
Dur.
Oğlum ne yapıyorsun? Bak sakın bir şey yapma. Domuz eti haramdır, yenmez.
Oyunda değil ama.
Evet. Domuz çok bir pis hayvan.
Gerçek hayatta.
Evet. Kendi sıçıyor bokunu, sıçtığı boku yiyor.
Evet.
Gel hadi. Nereye? Girdin mi oyuna?
Geliyorum. Ben senin.
Klasmana diyorsun değil mi?
Evet.
Atmayın lan mesela. Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu kapatıyoruz.